Merhabalar. Son zamanlarda herhangi bir siber saldırıya uğradınız mı?
Facebook hesabımdan saldırıyordum. Benim aynı şekilde kopya hesap yapılmış. Hani aynı bilgilerim çalınmış. Ben bunu fark edince Facebook'un yeni güvenlik ayarlarını fark ettim. Buradaki ayarlara girip baktığım zaman aslında bu hesabı kapatabileceğini gördüm. Birçok şekilde o ayarlardan girip hani bana benzediğini, beni taklit ettiğini ya da orada daha başka özellikler de vardı. Onların her birini uygulamalı seçip yaptıktan sonra hesabın kapandı bilgisi bana Facebook tarafından iletildi. Hani bu şekilde kendiminkine benzer hesapları kapattım.
Peki bunun nasıl olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Bu sanırım Facebook benim bilgilerimle karşı tarafın bilgilerinin denk gelip gelmediğini kontrol ediyor. Benim okul bilgimin aynısı orada da var. İşte benim yaş bilgim ya da doğum bilgim, hani benim hakkımda bilen bir tarafından yapılmış biri olduğu için tamamen benim hesabımın aynısı kopyalanmıştı. Öyle olunca ben bunu çok rahat bir şekilde kapattırabildim. Hani bu beni taklit ediyor. Özelliklerin aynısı bende. Ki benden sonra açılan bir hesap olduğu için, ben daha önce açıldığım için bu da daha net bir şekilde onun yalancı olduğunu gösterebiliyordu.
Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.